Evlat sen gel, sen beni takip et. Bak sen şimdi delikanlı neredesin? Gel yavrum şuraya. Kepçeyi suya sokuver bekle.
Bu suyu değil mi?
He he, kepçeyi sen suya sokuver bekle sen. Az daha aşağı inmen lazım. İn az daha in aşağı.
Burada ne var?
Yan tarafa gel istersen. Bir, bir yana geliver. Ya daha bir genç bir çocuk bulayım mı? Ha şuraya gelebilecek misin? Hadi bakalım. Oraya gel, kepçeyi sok, bekle. Hiç acele etme. Ben sokacağım balığı. Tamam mı? Sok, az daha sok, az daha, az daha. Heh. Oo, buraya geldim.
Ne taraf?
Şurada.
Balık buraya geldi.
Buraya mı geldi?
Neyse döndüreceğim onu ben. Döndüreceğim. Olsun, olsun, olsun. Yani hiç acele etme. Sen bekle, sen bekle. Hiç koş yapma, telaş etme hiç. Ben sokacağım işine. Az daha sağ tarafa dibe daldır. Az daha dibe daldır. Heh. Tamam bekle, bekle. Hiç acele etme, ben sokacağım işine. Acele etme, acele etme. Hiç korkma. Korkacak bir şey yok. Hiç korkma, hiç. Hadi bakayım.
Kaldır, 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 kaldır.
Kaldır yukarı.
De şey tamam.
Kaldır. Heh. Tamam, sağ ol yavrum. Teşekkür ederim.
Evet, Ferhan.
Oldu, sağ ol yavrum. Bu avcıların en büyük şeyi telaş. Telaş oldu mu olmaz, balığı alamaz.